Hoş geldin çocuk.
Kahvaltı tamam da bu seni aşar.
Aynen. Peki sence bu sofranın mimarı kim olabilir?
Yok artık. Ela Hoca. Anne!
İlahi paşam. <laughs> Dur dur dökeceksin. Canım benim.
Ne zaman geldi?
Bugün sizin geleceğiniz yoktu, ben geldim. Ela kim?
Rehberlik hocam. Babamın da arkadaşı. Tanırsın sen de.
Ee, Jülide bu Boğaz içinden bizim Ela yok mu ya? O işte hatırlarsın. <laughs>
Aa tamam tamam.
Kıskandık mı biraz?
Hani sanki.
Ya ben de onda bir gece kaldım. Onun sofrada böyle aynı senin gibi muhteşem. Ya, senin yerin ayrı tabii sultanım.
Ya. Evet.
E hadi geçelim hadi.
Biz orada, sen burada. Öyle gitmesin Ali.
Anne sen de babam gibi.
Başlama diyeceksin. Benim başka bir diyeceğim var. Kalmak için sağlam nedenlerin var. Ama bir neden hepsinden sağlam değil mi? Babalar bakar, anneler tomografisini çeker. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kaybetmekten korkuyorsun değil mi?
Belki de. Korktukça daha çok kaybediyorum.
Ben buradayım. Sen ona açılana kadar.
Nasıl yani?
Basbaya. Yaprak düşmüşse buna çıkarmak olmaz. Döneriz biz de. Sen nerede? Biz orada.
Niye düşmemişsin?
Karar senin. Ama artık erteleme Ali. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi. Ne bizi, ne yaprağı, ne de kendini. Söz.
Söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.